Hey, kasabamızda bir film çekiyorlar.
Evet ve bir hafta okul yok. Hadi bir bakalım.
Nicky Showstar'ı biliyor musunuz? Gördün mü? Bana bunu yolladı.
Allah'ım şu aletlere bakın.
Hollywood'daki filmlerde böyle mi çekiliyor?
Bakın bu Nicky. Hey! Eminim onun arkadaşı olmamı çok istiyordur.
Evet ama Frankenstein filmini çekmiyorlar. <laughs>
<laughs> Hepiniz daha çocuksunuz.
Merhaba Nicky, bize de rol verebilir misin acaba?
Merhaba Nicky. Beni hatırladın mı? Resmine Nicky'den sevgilerle yazmıştın.
Onu stüdyodaki bilgisayar yaptı. Bu arada korumaları nasıl geçtiniz? Felix!
Benim adım Deniz. Oh, hey, bırak beni.
Bırak beni!
Oh, oh.
Bu hayatımda duyduğum en berbat hikaye. Bir canavara mı dönüşeceğim? Hayır, bunu reddediyorum. Kesinlikle kabul edemem.
Nicky, mantıklı ol. Çekimlere başladın bile.
Pekala, hazır değilim. Ve ben bir yıldızım. Nicky yoksa film de yok.
Nicky giderse işimiz biter.
Aa, çocuklar, eğer Nicky giderse biz de okula gideriz.
Evet.
Affedersiniz, o filmleri yapan siz misiniz?
Deniyorum. Ben Simon Duma, yapımcıyım.
Ben Deniz. Bu Ralph, Joey ve Margaret. Hikayede oynayabilir miyiz diye soracaktım.
Sevgili Nicky sevmediği takdirde hiçbir şekilde hiçbir şey yapamayız.
Harika. Mükemmel fikirlerim var. Üstelik büyük ses getirecek bir film olacak. İnanın bana.
Hava artık güneşli ve iyi geçeceğe benziyor. Ama yine de çamurlara dikkat edin.
İyi ki söyledin. Ama bu günümü berbat edemeyecek.
Merhaba Bay Wilson.
İşte bu günümü mahvedecek.
Merhaba Bay Wilson. Zamanlamanız harika. Biz de film çekiyorduk.
Pekala ama o zaman dikkat edin çünkü yağmurdan sonra yollar çok kaygan.
Merak etmeyin. Dikkatli olacağız.
Ben yönetmenim ve buna dayanabiliriz. Hey, iddia ederim ki sizden iyi bir aktör yoktur.
Kim? Ben mi?
Evet, başrol oynayabilirsiniz.
Filmde başrol oynamak mı?
İşte kahramanımız George Wilson. Lütfen Bay Wilson, bizim için çok önemlisiniz.
Bu işi bana bırakın.
Aa, siz benim gerçekten en iyi dostumsunuz Bay Wilson.
Sence çok yaşlı değil mi? Hayır, o büyük bir oyuncu. Deniz bana ondan çok bahsetmişti. Hadi yakalayalım.
Harika görünüyorsunuz.
Ne demek istiyorsun? Aşk olsun.
Yapacağınızı söylemiştiniz ama.
Fikrimi değiştirdim.
Bana daima sözünü tut derdiniz. Büyüdükçe sözler tutulmuyor mu acaba ha?
Tamam tamam. Sen kazandın evlat ama çabuk olun da şu işi bitirelim.
Tamam. İlk sahneniz oldukça basit. Şu kapıyı kıracaksınız ve çocukları korkutacaksınız.
Korkutmak mı?
Evet, tıpkı evde yaptığınız gibi. Pekala çocuklar, korkutmaya hazır. Başla. Bay Çamur Canavarı.
Ah, galiba kilitli kaldım. Burada kilitli kalmak istemiyorum. Deniz! Deniz, bu kapı kilitli.
Biliyorum. Bu yüzden size kırmanız gerekir dedim. Böylece gerçekçi gözükecek.
Hemen beni buradan çıkar.
Tıpkı deli gibi davranıyor. Evet, sana iyi oyuncu demiştim.
Ah, o zaman unutamayacağım bir çıkış yapayım. Bunun başıma gelmemesi gerekirdi. Bu sadece filmlerde olabilir.
Bu yüzden buradayız zaten. <laughs> Sıkı tutunun Bay Wilson.
İyi bir oyuncu olduğunu söylemiştim.
Bu kadar. Şimdi bu iple sallanmanız gerekiyor. Merak etmeyin, güvenlidir Bay Wilson.
Neden sallanacağım?
Korkuttuğunuz için Tommy ve Suzy patikadan aşağı kaçacaklar efendim.
Böyle pekala, tıpkı evde yaptığım gibi.
Başla.
Aa, çamur canavarı bizi yakalayacak.
Hayatımızı kurtarmalıyız.
Hemen buradan gitmeliyiz.
Umarım ip dediği güvenli bir şeydir.
Bunu gördünüz mü? Harikaydınız Bay Wilson. Bu kadar kısa süreceğini hiç tahmin etmemiştim.
Ben daha fazla sürsün istemiyorum.
Sadece bir sahne daha kaldı.
Hayır, sahne mahne yok.
Ama bu seferki çok basit. Çamur canavarı çocukları yakalamaya çalışacak. Tek yapmanız gereken gizli tekerleklerinizi tepeden aşağı koşmak.
Gizli tekerlek mi? Gizli tekerlekte ne?
Tommy'nin kaykayı hemen altınızdaki çimde efendim, bakın.
Ha? Kaykay mı?
Anladınız mı? Bağırmaya başlayın çocuklar. İşte geliyor.
Oh, oh, oh!
Aman Allah'ım!
Aa! Oh!
Evet Bay Wilson. Başardınız. Harika, harika.
Eve gitmek istiyorum.
Siz en iyi çamur canavarısınız efendim.
Gerçekten harikasınız efendim.
Yeter, yeter!
Bay Wilson. Final için bir fotoğrafınız gerekiyor.
Hı. Tabii ki her yıldızın bir fotoğrafı olur, öyle değil mi? Aha! Aman Allah'ım, ne gerek vardı?
Büyük bir sükseden kastınızı anlıyorum ama bu tip filmler çoktandır yapılıyor.
Pekala, ne gibi?
Pekala, nasıl film yaptığımızı göstereceğim.
Bizim böyle kameralarımız olsa çamur canavarını daha güzel çekeriz.
Sanırım kostümlerimizi görmediniz.
Görmedik ama görebiliriz.
Deniz, geri gel.
Haklısın. Çamur canavarı kostümü yok ama daha güzel şeyler buldum. <laughs> İşte tam da bunu söyleyecektim. Korsan filmi.
Garajı temizlemek için gönüllü olmanız çok sevindirici.
Evet baba, bunu yapmayı çok seviyoruz.
Emin olun seveceğiz Bay Mitchell.
Hey, her yerde bunu arıyordum. Hadi Jay, biraz oynayalım.
Nasıl istersen.
Bana garajı temizlemekte yardım edeceğinizi sanmıştım.
Edeceğiz. Ama ilk önce basket oynamamız gerekiyor.
Merak etmeyin Bay Mitchell, ben yardım ederim.
Çok teşekkür ederim Margaret.
Yaşasın. Tabii ilk önce bu iple oynamam gerekiyor.
Pekala Raf, en azından sen bana yardım edersin. Raf, neredesin oğlum? Aa, insanın sadık dostuymuş.
Hey, bakın Raf ne bulmuş.
Acaba içinde ne var?
Bunu anlamanın tek bir yolu var. İçinde kuru kafa var.
Bu korsanların define haritası çocuklar.
Hey, bu sis de nereden geliyor acaba?
Bilmiyorum ama hemen buradan gitmek istiyorum.
Sanırım bütün şehir bu sisle kaplanmış olmalı.
Bakın tuhaf ışıklar görüyorum.
Ne ışığından bahsediyorsun? Onlar yırtıcı bir ejderhanın gözleri olmalı.
Galiba gözlük takmalıyım. Bu bir korsan gemisi.
Benim gözlüklerim var ve bu bir korsan gemisi. Ve bu da geminin kaptanı.
Gelin bakalım ufaklıklar. İşte buradalar Kaptan Rainfield. Ama sizi uyarıyorum. Gemide kız olması iyi değildir derler.
Kötü, çok kötü, çok kötü.
Kapa çeneni seni işe yaramaz tüy torbası, yoksa ben kapatırım. Pekala, hanginiz onu saklıyorsunuz söyleyin.
Neyi?
Harita. Sizi köpek balıklarına yem etmeden söyleyin.
Sanırım ne söylediğinizi bilmiyorsunuz Bay Zeki. Burada köpek balığı falan yok.
Ha öyle mi? Bunlara ne dersiniz?
Evler yok olmuş.
Bu mümkün değil ama.
Hayalet bir gemide her şey mümkündür evlat.
Hayalet gemi mi?
Sabrımı taşırmayın. Define haritası hanginizde?
Şunun içerisinde olabilir kaptan. Şekli bir kutuya benziyor.
Pekala. Hadi bakalım. Ver şunu bize.
Al bakalım, yakala.
Hadi gidelim buradan.
Çocuklar kaçtı, çocuklar kaçtı, çocuklar kaçtı.
En sonunda onu buldum. Kaptan Mitchell'in kayıp hazinesi. Yedi denizi 200 yıldır dolaştıktan sonra onu en sonunda bulabildim.
Haritayı bulduğumuza göre artık bu gemide birer kölesiniz. Hey sen! Hemen şurayı parlayana kadar temizle.
Ben pencere silemem.
Bunlar pencere değil, kamera.
Ya temizlersin ya yem olursun.
Aa, kamera mı? Çok güzelmiş. Bunu yapmayı çok seviyorum.
İşte bu da senin. Sen de güverteyi süpür.
Dostum bu annemden daha kötü.
Bana verecek bir şeyin olmaması çok kötü. Beni ararsan yukarıda olacağım.
Nereye gidiyorsun evlat? Sana özel bir şey vereceğim.
Oh, sanırım yükseklik korkusu neymiş artık öğrendim.
Harita orada. Onu geri almak zorundayız.
Evet ama dikkatli olmalıyız. Yoksa kellemizi uçururlar. Öyle değil mi?
Ben haritayı alırım. Siz dışarıyı kollayın, tamam mı?
Hey kaptan, çocuk burada. Çocuk burada.
Sen demek define haritamı çalacaktın ha? Bunu sana ödeteceğim.
İlk önce yakalaman gerekir.
Haritayı aldın mı?
İşte burada.
Sen öyle san. Demek kızıl sakallı kaptanın odasına girme cesaretini gösterebiliyorsunuz.
Aa! Timsahlar.
Uzun zamandır oradalar. <laughs> Ama çok aç olmalılar. Şimdi o haritayı alacaksınız ya da yem olacaksınız.
Güzel timsahlar. Sadece haritayı almak istiyoruz.
Acele et Deniz. Daha fazla tutamayacağım.
Aa, hadi Deniz, ikimiz de çok yorulmaya başladık. Hadi.
Onu oradan almak kolay olmayacak. Dur bir saniye. Bir fikrim var. Şurada bir yerde olmalı. İşte buldum. Bulamadım. Buldum. Tamam. Sanırım şekeri seveceksiniz.
Hadi Deniz. Şeker molası verecek zaman değil.
Benim için değil, timsahlar için. Bakalım ne olacak. Bu şekerler dişleri için iyi değil ama sağlıkları için gerekli.
Şu defineyi aldığım zaman emin ol dünyanın en zengin korsanları listesine gireceğim. <laughs>
Ah, gemi batıyor, gemi batıyor.
Bu gemi de nereden çıktı böyle? Kaptan Mitchell.
Kesinlikle. Şimdi Bay Kızılsakal, define haritamı kibarca verebilir misiniz?
Beni saf mı sandın? Hadi çocuklar, onu lime lime edin. Hadi saldırın. İşte sonun geldi Kaptan Mitchell. Beni asla durduramazsın.
O kadar emin olma Kızıl Sakal. Yürüyün çocuklar.
Hadi bakalım. Hop.
Geri çekil ufaklık. Yoksa seni çok fena yapacağım.
Kaptan aşağı düştü. Kaptan aşağı düştü.
Define haritamı bana verdiğiniz için teşekkür ederim.
Aa, ne demek, bu vazifemizdi.
Yüzün bana oldukça tanıdık geliyor gibi.
Seninki de öyle ama tam çıkartamıyorum.
Kusura bakmayın ama biz evimize nasıl gideceğiz?
Sizi gemimle götürmek benim için bir şereftir.
Ne dediniz?
Sevgili bayan, bundan zevk duyarım.
Aa, teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
İyi yolculuklar kaptan. Bizi bıraktığınız için teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim dostlarım. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gemi kayboldu.
Buhar olup gitti sanki.
Belki her şeyi hayal etmişizdir.
Pekala çocuklar, bu sondu. Tüm garaj temizlendi.
Baba, sen bu resmi nereden buldun?
Bu senin büyük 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 baban olmalı. Korsan olduğunu söylüyorlardı ama buna hiç inanmadım.
Acaba ismi Kaptan Mitchell miydi?
Aa, evet doğru. Bunu nasıl bildin?
Aa, sadece bir tahmin işte. Bunun o olduğuna inanmıyorum. Au revoir. Hadi çocuklar gidelim, hadi hadi.
Bence oydu.
Aa, ben inanmıyorum.
Bana gerçekten yardım etmek istiyorsun değil mi Deniz? Nicky de kabul ettiği takdirde açılış sahnesi için bir ev gerekli.
Harika bir ev biliyorum. Bay Wilson'ların kitabı.
Deniz haklı. Evinizin film için muhteşem olduğunu düşünüyorum.
George buna bayılacaktır.
Madem öyle o zaman ekibi çağıralım.
Ne yapıyorsunuz?
Sakin ol George. Evimizde bir film çekilecek. Denize teşekkür etmelisin hayatım.
Hey! Beni yere indir.
Tıpkı George Orman'da gibi. Hey, işte bu. Orman filmi. Bay Marika.